Tepkimesinin hızını ölçmek için yapılan deney sonuçları tablodaki gibidir. Tepkime hız sabitinin değeri kaçtır? Arkadaşlar öncelikle y'yi sabitledim. X'in derişimi iki katına çıkıyor bakın. Kaçıncı dereceden etkilediğini bilmiyoruz. Hıza baktığımız zaman o da iki katına çıkıyor. O zaman X birinci dereceden etkiliyor demektir. Tepkime hızı bağıntısında şöyle yazalım bir yandan. X birinci dereceden etkiliyor demektir. Şimdi y'yi bulmak için x'i sabitliyorum. Bakın y'nin derişimi iki katına çıktı. Hız ise burada dört katına çıkmış. Yani ikinin karesi. O zaman y tepkimeyi ikinci dereceden etkiliyor demektir. Şimdi herhangi bir deney verisini yerine yazarak K sabitini bulacağız. Birinci deneyi yazalım. Tepkimenin hızı üç virgül iki çarpı on üzeri eksi altı eşittir K çarpı X on üzeri eksi bir. Arkadaşlar sıfır biri on üzeri eksi bir olarak yazdık. Y de on üzeri eksi iki ama bunun karesiydi. Bakın şurası eksi dört, bir de bu eksi beş. E, bölerseniz artı beş olarak gidiyor karşıya. O zaman üç virgül iki çarpı on üzeri eksi bir kalır burada. Yani K sabitimiz bu. Bu durumda bakalım şıklarda nerede var? on üzeri eksi bir şeklinde yok. O zaman bunu daha da düzenlersek nasıl yazacağız? sıfır virgül otuz iki olarak yazacağız. Bu durumda cevabımız C seçeneği gelir. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri yanlıştır? Derişim zaman grafiklerinde eğim hızı verebilir. Evet doğru. Hız sabitinin birimi bu şekilde bulunabilir demiş. Evet arkadaşlar, n eksi bir formülüyle buluyoruz. Tepkime ilerledikçe hız ve hız sabitinin değeri azalır demiş. Arkadaşlar hız evet tepkime ilerledikçe azalır. Ancak hız sabitinin değeri değişmez. Hız sabiti sıcaklığa bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Ancak tepkime ilerledi diye hız sabiti değeri azalmıyor, ifade hatalı. Yanlışı sorduğu için cevap yalnız üç ile A seçeneği gelir. Tek adımda yürüyen tepkime ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar tek adımlıysa o zaman hız bağıntısını direkt yazabiliriz. Tepkime hızı eşittir K çarpı dedik. Bakın X gaz fazında yazabiliyoruz ve başındaki katsayı da iki, o yüzden üst olarak yazdık. Y ise burada katı. Katılar hız bağıntısına yazılmaz. Bu yüzden hız denklemimiz bu şekilde doğru geldi. Tepkimeye sabit sıcaklıkta Y katısı ilave edilmesi tepkime hızını artırır demiş. Arkadaşlar tepkime hızı Y'ye bağlı mı? Hayır. O zaman Y ilave etmeniz hızı değiştirmez. Tepkimedeki X gazı derişimi iki katına çıkarılırsa, bakın X'i iki katına çıkarırsanız ikinci dereceden etkilediği için hızı dört katına çıkaracak. O yüzden ifademiz doğru. Doğruları soruyor, cevabımız bir ve üç ile D seçeneği gelir.
Tek basamakta gerçekleşen tepkime iki litrelik kapta dörder mol H iki ve C L iki ile başlatılıyor. Tepkimenin başlangıç hızı kaç K demiş. Bakın hız sabiti cinsinden soruyor. Tepkime hızı eşittir dedik. K çarpı dedik. Arkadaşlar H iki gaz fazında olduğu için hız bağıntısında yazılır. Başındaki katsayı da üst olarak yazılıyor. Yine klor da gaz olduğu için olduğu gibi yazıyorum. Tepkime hızı eşittir K çarpı. Bakın dört mol iki litre, dördü ikiye bölersek iki molar gelir. Yine burası da iki molardır. O zaman tepkime hızımız dört K gelecek. Cevabımız D seçeneği gelir. Yukarıda verilen tepkime dereceleri ve hız sabiti birimleri arasında yapılan eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Şimdi sıfırıncı derece demek tepkime hızı eşittir K demektir. Şimdi arkadaşlar tepkimenin hızı mol bölü litre saniye cinsinden yazılıyorsa o zaman K'nın birimi mol bölü litre saniyedir. Bu durumda sıfırıncı dereceden tepkime bu şekilde eşleşmiş olacak. iki B olmuş olur. Şimdi birinci dereceden olduğu zaman arkadaşlar bakın tepkimenin derecesi. O zaman nasıl yazacağız? Tepkime hızı eşittir K çarpı işte bir X maddesi olsun. Birinci dereceden etkiliyor. Bakın tepkimenin hızı mol bölü litre saniye. K'yı bulacağız. Burası ise derişim yani mol bölü litre. E şimdi arkadaşlar bu mol bölü litreler birbirini götürür. O zaman K eşittir bir bölü saniyedir. Bu durumda birinci dereceden tepkime bunu verecek. Yani üç A olmuş olacak. İkinci derecede C'ye geliyor arkadaşlar. bir C olacak yani. Ama onunla yine gösterelim. Tepkime hızı eşittir K çarpı ikinci dereceden dediği için şöyle ifade edelim. Bakın tepkime hızı mol bölü litre saniye dedik. Eşittir K çarpı mol bölü litre yani molaritenin karesi. Şimdi arkadaşlar buradaki kare buradaki bir değerle sadeleşecek. Yani bu mol bölü litreden yan yana iki tane var demek. O yüzden buradaki bir taneyle bunu sadeleştirmiş olduk. O zaman bir bölü saniye eşittir K çarpı mol bölü litredir. E bu durumda K değeri ne gelecek? bir bölü saniye çarpı litre bölü mol. Yani litre bölü mol saniye gelmiş olacak. Bu yüzden de bir C eşleştirmesi yapıyoruz. Cevabımız C seçeneği gelir. Tepkimesine ait deney sonuçları tablodaki gibidir. Tepkimenin hız denklemi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar e, burada bir maddeyi bulabilmek istiyorsak diğer ikisini sabitleyeceğiz. Derişimini sabitleyeceğiz ve hız nasıl değişmiş ona bakacağız. Bakın Y'yi ve Z'yi sabitledim. X'in derişimi üç katına çıktı.
Hız ne yapmış? O da üç katına çıkmış. Arkadaşlar X üç katına çıkarken hız da üç katına çıkıyorsa o zaman bu birinci dereceden etkiliyor demektir. Yani tepkime hızı bağıntısında K dedik, X'i yazdık, üzeri bir. Şimdi Y'yi bulmak istiyoruz. O zaman X'i ve Z'yi sabitlememiz gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar bakın ikinci ve beşinci deneyi alıyorum. X'i sabitledim. Yine Z'yi sabitledim. Bakın Y ne yaptı? Şöyle iki katına çıktı. Şimdi Y iki katına çıkarken hız dört katına çıkıyor arkadaşlar. Y iki katına çıkarken hız dört katına çıkıyor. O zaman Y tepkimeyi ikinci dereceden etkiliyor demektir. Peki Z için ne yapacağız bu sefer? X'i ve Y'yi sabitlememiz gerekiyor. Bunun için de hangi deneyi kullanacağız? Bir bakalım. Şimdi Y'nin sabit olduğu yerde X sabit değil. Y'nin sabit olduğu yerde X sabit değil. Ee, başka da Y'nin sabit olduğu bir yer yok zaten arkadaşlar. O zaman burada hepsine birden bakacağız. Mesela nasıl bakalım? Birinci ve ikinci deneye bakalım. Bakın X'i ne yaptım? İki katına çıkardım. Birinci dereceden etkiliyordu X. Y'yi değiştirmedik. Tamam, Y'yi yazmadım. Z'yi ise ne yaptık? Yarıya düşürdük. Bakın Z'yi yarıya düşürdük. Ve bunun kaçıncı dereceden olduğunu bilmiyoruz. Peki hız ne yapmış? İki katına çıkmış. Şimdi arkadaşlar burası zaten şu iki, şu iki olmuş oluyor. Bundan eminiz çünkü. O zaman Z demek ki tepkime bağıntısı da yazmayacak. Yoksa burayı eşitleyemezsiniz. Bu iki kat zaten X'ten geliyor. O zaman tepkime hızı bağıntımız bu şekilde olmuş olacak. Yani X çarpı Y kare şeklinde cevabımız B seçeneği gelir. Yukarıda verilen tepkime hız denklemlerine göre tepkime dereceleri aşağıdakilerden hangisine doğru karşılaştırılmıştır? Tepkimenin derecesi yazan maddenin, derişim halinde yazan maddenin üstündeki sayıdır arkadaşlar. Bakın burada hiçbir şey yok. O zaman burası sıfırıncı derece. Burada birinci derece. Burada ise ikinci derecede tepkime olmuş olur. Bu durumda üç numara büyüktür iki numaradan. O da büyüktür bir numaradan diyeceğiz. Cevabımız E seçeneği gelir. Tepkimesi için yapılan deneyin sonuçları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar X'i sabit tuttuğunuzda bakın Y üç katına çıkıyor. Hız yirmi yedi katına çıkıyor.
Bu da ne demek? Üçüncü dereceden etkiliyor demektir. O zaman hız bağıntısında y üzeri üç yazacağız. Şimdi e, y'yi sabitliyorum bakın. X iki katına çıktı. iki katına çıktı. Hız iki katına çıktı. O zaman arkadaşlar x de birinci dereceden etkiliyor demektir. X'i de şöyle yazdık. Çarpı k eşittir tepkime hızı. Bu durumda x çarpı y küp şeklinde olduğu için doğru. Tepkimenin yavaş basamağı bakın bir kat sayısında x var. üç kat sayısında da y var. Sonra da ürüne gidiyor. Doğru. Hız sabitinin birimi demiş. Arkadaşlar tepkime hızı mol bölü litre saniye eşittir. K çarpı mol bölü litre çarpı mol küp bölü litre küp. Küp olduğu için. E şurası şöyle sadeleşecek. O zaman K eşittir bir bölü saniye bölü mol küp bölü litre küp gelir. Burayı da düzenlediğinizde litre küp bölü mol küp saniye olarak geliyor. Bakın litre küp bölü mol küp saniye olarak geliyor. İfade doğru. Cevabımız bir iki üç ile E seçeneği gelir. Tek basamakta gerçekleşen tepkimesinde bu şekilde olduğuna göre hız sabitinin değeri bize sorulmuş. Arkadaşlar bakın hızı vermiş. x ikinin derişimini, y ikinin derişimini vermiş. Hız sabitini soruyor. Şimdi tek basamak dediği için direkt buradaki tepkimeye bakarak tepkime hızı bağıntısını yazıyoruz. x iki gaz fazında olduğu için yazıyoruz. Kat sayısı bir. Y iki gaz fazında olduğu için onu da yazdık. Kat sayısı iki olduğu için onun karesi. Şimdi tepkimenin hızı dört çarpı on üzeri eksi dört eşittir. K çarpı x ikinin derişimi sıfır iki alınmış. Y ikinin derişimi sıfır bir. Yani on üzeri eksi bir. Bunun da karesini aldık. O zaman K eşittir dört çarpı on üzeri eksi dört bölü şu işlemin sonucu. Burası da arkadaşlar iki çarpı, bakın iki çarpı şuradan on üzeri eksi iki. Buradan da on üzeri eksi bir gelir. Bunları da topladık on üzeri eksi üç. Şimdi burayı da yapalım. iki çarpı on üzeri eksi bir gelir. Yani sıfır nokta iki olarak yazacağız. Cevabımız A seçeneği gelir. Tepkimesine ait hız verilir tabloda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar Y Z'yi sabitlediğinizde bakın X'i iki katına çıkardık, hız iki katına çıktı. Burası iki katına çıkarken hız iki katına çıkıyorsa o zaman birinci dereceden etkiliyor demektir. Bu durumda tepkime hızı eşittir K çarpı dedik. Bakın X iki birinci dereceden etkiliyor. Y Z için şimdi X'i sabitleyeyim diyeceğim ama sabitleyebileceğim bir değer yok. O zaman herhangi bir iki deneyi alacaksınız. Bakın şurayı alalım. X'i ne yaptık? iki katına çıkardık. X birinci dereceden etkiliyor. Bundan eminiz. Y Z'yi de iki katına çıkardık ama bunun derecesini bilmiyoruz. Bunun sonucunda hız sekiz katına çıkmış, yani ikinin küpü.
Arkadaşlar şuranın toplamı üç yapacak demektir bu. O zaman demek ki Y Z maddesi tepkimeyi ikinci dereceden etkiliyor. Bakın buraya iki yazacağım ki iki artı bir üç gelsin. Şimdi tepkime tek basamaklıdır demiş. Bakalım. X iki var. Evet. Y Z'nin karesi. Bakalım Y Z ikinci de iki katsayısı. Demek ki olduğu gibi yazmışız. Yani tek basamaklıdır. Hız sabiti için herhangi bir deney verisini yerine yazın arkadaşlar. Mesela birinci deneyi yerine yazalım. Tepkime hızımız iki çarpı on üzeri eksi üç eşittir. K çarpı X değeri bir çarpı on üzeri eksi iki. Y Z ise bir çarpı on üzeri eksi bir ama bunun karesini alıyoruz. iki çarpı on üzeri eksi üç eşittir. K çarpı, şurayı da komple çarparak yazıyorum. Eksi iki, eksi iki de burası eksi dört gelir. O zaman K değeri bunu bir çarpı on üzeri eksi dörde bölüyoruz. Burası da iki çarpı on üzeri artı bir yani yirmi gelir. İfade doğru. Hız sabitinin birimi. Arkadaşlar tepkimenin hızının birimi mol bölü litre saniye. Eşittir K çarpı X molarite yani mol bölü litre, Y Z'nin de karesi yani mol kare bölü litre kare. O zaman bunlar şöyle sadeleşir. K'da ne gelecek bu durumda arkadaşlar? Litre kare bölü mol kare, ama bakın litre küp demiş, üç olarak yazmış. Bir de altına saniyeyi getireceğiz. Burayı küp olarak yazdığı için ifade hatalı. X iki ve Y Z derişimleri sıfır birer molar olursa. Bakalım hızımızı sormuş arkadaşlar. Tepkime hızı eşittir. K'yı yirmi olarak bulduk. X ikinin derişimi sıfır bir yani on üzeri eksi bir. Y Z'nin derişimi de sıfır bir yani on üzeri eksi bir. Ama Y Z ikinci dereceden etkiliyor dedik. O zaman burayı yaparsak yirmi ile sıfır bir çarparsam iki gelir. Burası da on üzeri eksi ikidir. Yani sıfır nokta sıfır iki molar bölü saniye gelir. İfade doğru. Tepkime üçüncü dereceden arkadaşlar. Bakın şunların toplamı üç. O yüzden ifademiz doğru. Yanlışı sorduğu için cevap C seçeneği gelir. Tepkimesiyle ilgili deney sonuçları tablodaki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar burada B'yi sabitleyin. Bakın A'yı iki katına çıkardım. A'yı bulmaya çalışıyoruz. iki katına çıkardım. Hız ne yapmış? dört katına çıkmış. Demek ki A burada ikinci dereceden etkiliyor demektir. Şimdi arkadaşlar B'nin etkisini bulmak istiyoruz ama A'yı sabitleyemiyorum. O zaman şu ikiden üçe giden katları alarak B'yi bulmaya çalışalım. Şimdi A dört katına çıkmış. Ve biz A'nın ikinci dereceden etkilediğini biliyoruz. Çarpı.
B ne yapmış arkadaşlar? iki katına çıkmış ama kaçıncı dereceden etkiliyor bilmiyorum. Hız ise şimdi sıfır virgül beş iki katına çıksaydı bir olacaktı. Bir de oradan sekize gideceğiz. Yani on altı katına çıkmış. Şimdi arkadaşlar şurası zaten on altıdır. on altı eşittir on altı. O zaman demek ki bu olmayacak. Yani B'nin hıza etkisi yok. Bu durumda tepkime hızı bağıntımız K çarpı A maddesinin karesi. Tepkime mekanizmalıdır. Evet arkadaşlar bakın buradan farklı bir bağıntı yazdığıma göre tepkime mekanizmalı. Denklemimiz A kare şeklinde doğru. Hız sabiti için de herhangi bir deney verisini yerine yazıp bulacağız. Birinci deneyi yazalım. Hızımız iki çarpı on üzeri eksi dört eşittir K çarpı A'nın derişimi yani iki çarpı on üzeri eksi birin bakın karesi ikinci dereceden etkiliyor demiştik. O zaman iki çarpı on üzeri eksi dört eşittir K çarpı dört çarpı on üzeri eksi iki gelir. Buradan da K iki çarpı on üzeri eksi dört bölü dört çarpı on üzeri eksi iki. Şurası bir bölü iki sıfır beştir arkadaşlar. Şurası da on üzeri eksi iki gelir. Bunu da düzenlersek beş çarpı on üzeri eksi üç gelir. İfademiz doğru. Doğruyu sorduğu için cevabımız bir, iki, üç ile E seçeneği gelir.